Lastik İş Genel Başkanı Alaaddin Sarı, İzmit esnafı ile bir araya geldi. İ K M Başkanı Murat Öztürk'ün ev sahipliğinde İzmit esnafını tek tek dolaşan Başkan Sarı, hayırlı işler temennisinde bulundu.
Ustayla bir şeyiniz var mı?
Başkan Öztürk ise esnafın istek ve taleplerini Sarı'ya iletti.
Genel Başkanım, Yönetim Kurulu, İ K M'nin Yönetim Kurulu arkadaşlarım, esnaf arkadaşlarım.
Ee, bir travma sürecinden sonra işte bir pandemi süreci dünya yaşadı, Türkiye yaşadı. Çok yakınlarımızı kaybettik. Ee, ben e, benim gibi bir sürü insanlar yakınlarını kaybetti. Ağır bir pandemi sürecinden, entübe e, dediğimiz pandemi sürecinden geçtik. Hastanelerde yattık. O süreç içerisinde e, babamı e, kaybettim. Mutlaka burada da bir sürü e, bu süreçte yakınlarını kaybedenler e, olmuştur. Dolayısıyla e, böyle e, dönemlerde nasıl ki doksan dokuz depremi diye baktığımız zaman e, bu halk e, en zor zamanlarda dayanışma içerisine girer. Biz millet olarak böyle bir milletiz. Bunu siyasi, etnik yapı falan ayırt etmeksizin söylüyorum.